Nerede bu EYMEN ENHAR kardeşler?
Hep.
Aa, Enhar. Enhar. Nihat EYMEN nerede? Nihat EYMEN nerede? Nihat EYMEN.
Arkanda. Hepinize merhaba arkadaşlar.
Nihat EYMEN ne yapıyorsunuz? Hepiniz düşüyorsunuz, gel.
Arkadaşlar bak size bir şey söyleyeyim bak. Bu da bile görüyor musun? Kol kırsa ben kırarım bunu.
Görüyoruz. Peki şimdi Nihat EYMEN bugün ne yapıyoruz?
Tamam.
Bugün ne yapıyoruz? Ben buradayım.
Nihat EYMEN.
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun değil mi? Dur bakalım ne gelecek?
Bugün can can oynayacağız.
Anam can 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 can. Oha.
Aa!
Evet.
Ne yapıyoruz Lokman bugün?
<laughs> Ya çok küçüğüz.
Bugün can can oynayacağız.
Bunlar ben kıracağım.
Ondan sonra penaltı atışı da yapabiliriz.
Ben arkadaşlar.
Tamam.
Evet.
Siz de heyecanlı mısınız?
Şimdi.
Heyecanlar mı?
Yorumlara yazın. Bir de arkadaşlar bu
Ha.
Ener.
tarz videolarımızdan daha çok istiyorsanız arkadaşlar bir istek bir de.
Tamam. O zaman Enhar
Düşünelim soru işareti. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kalp atmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum. Heyecanlıysanız yorumlara yazın.
<laughs> Bu da Enhar'ın bisikleti.
tamam, bisikletini bırak şimdi. Evet.
Enhar.
Enhar artık
Evet.
Bu arada Lokman, evet Enhar gördün mü?
Enhar tek teker.
Enhar tek teker kullanabiliyor.
Evet.
Sür bakalım Enhar bize, biz bir görelim.
Ben o ikimizin ben de tek tekerlekli hızlı sürüyorum.
Lokman sana bize bir sayar mısın Lokman, sen eski futbolculardan kim kaldı?
Ben de sürüyorum.
<laughs> Hadi Lokman saydır bakalım.
Çekilin de süreyim.
Nihat hemen bakalım Lokman kaç saydıracak, sen kaç saydıracaksın?
Kaç yaparım? Saydırma.
5.
5.
Ben daha bilmiyorum.
Enhar kaç tane yaparım ben?
Oo, 20 tane yapar.
Ha Enhar bak 1'den 10'a kadar söyle mesela 5, 6, 7.
Tamam, herkes bir şey söylesin.
6.
6 sen.
20.
20. Tamam, başlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 10,
18, 19.
Oy bizimki geçti.
Benim de geçti.
<laughs> Kaç oldu?
29.
Ben de benim 2 tane oluyor.
Tamam o zaman bir daha tahminde bulalım. Çünkü biz bilmiyorduk. Biz şimdi Lokman'ı bu kadar vuracağız. Biz bir de Enhar bir tane daha tahmin yapalım, sen bir tane daha.
Arkadaşlar ben 2 tane yapabiliyorum.
Bakalım Nihat Eymen.
Sen 3 yaparsın, 3 yaparsın.
3 tane yap. 3 yaparsın.
Hızlı vuracaksın. Oo! Nihat EYMEN, Lokman gibi biraz daha yavaş atarsan en az sen kaç vurabilirsin?
Arkadaşlar. Yapamam ki ben oraya kadar.
Sen kaç vur? Lokman Enhar derse Enhar kaç vurabilir?
Enhar hiç bir tane yapar.
Enhar 3 tane yapar.
Enhar bir tane yapar.
Enhar 2 tane yapar.
Evet, Enhar 3 tane yapar.
2 2.
Enhar hadi 3 tane yap buradan.
Enhar ne yapıyor?
Enhar önce atıştırma yap.
<laughs> Hadi Enhar.
Bir tane yapar.
Yavaş.
Enhar eline diyor.
Ama elimle.
Hayır, ayağınla yapacaksın ya. Elinle ben de yaparım.
<laughs>
Baba.
Hadi yap. 1.
Ben bir ya durdu.
1. 1. 1 oldu.
1. 1.
Ben de. Hadi ben de.
Tamam.
Lokman şimdi bak biz senin bu kadar yüksek yapacağını bilmiyorduk, tamam mı?
Ama ya bisikletimi görmeden sürdüğümü.
Şu an 50 yapacağım.
50 mi?
Evet.
Nihat EYMEN sence kaç yapar?
Yapamaz.
Kaç yapar?
Yapamaz.
Bence de yapamaz.
50 yapamaz mı?
Bence Nihat EYMEN. Enhar düştün gel. Lokman abi sence kaç yapar Enhar?
50 yapacağım ben.
Ya.
Enhar Lokman abi kaç yapar sence?
50.
Kaç yapar?
Hayır bin.
1000 mi? Oo Lokman Enhar sana bayağı bir güveniyor. Nihat EYMEN kaç yapar?
Enhar'ın bisikleti tekerlek yap.
Kaç yapar?
29 ay.
Ha?
Hayır 29 yok.
29 mu? Lokman 29 yaparmışsın. Enhar kaç yapar Lokman abin?
1000.
1000. Lokman ben de 33.
33'ten başlıyoruz.
Şurada yap istersen, gölgede çok sıcak burası. Bir de oruçlusun.
Telefonumu tut.
Ulan ben iyiyim. İki tane çektiriyorum ya.
Nihat Eymen sen de oruçlu musun?
Aa.
Evet değil mi?
Ben niye iki kere çektiriyorum?
<laughs> 3, 4.
Oruçluydu.
Yapamayacak. Enhar çekil, Enhar çekil, Enhar çekil, Enhar. Çek. Kaç oldu Nihat Eymen? 24 Nihat Eymen.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Nihat hayır. 40. <laughs> Ve kazanan Nihat Eymen.
Ben
Lokman kazanan Nihat Eymen. Ama Nihat Eymen.
Hayır ama 33'ü geçtim. Ama yine 33'ü geçtim.
Nihat sen niye o? Yine kazanan oldu.
Evet.
<laughs>
Elim kaydı. Tamam.
Hadi.
Hadi başlıyoruz can can.
Tut.
Tam can cana
Tamam.
Dur da ben sektireyim.
başlıyoruz.
Lokman Nihat Eymen de yapacak. Nihat. Oo Nihat Eymen.
Bir tane oldu.
2 tane oldu.
Yok.
Tamam.
2.
Şimdi kim?
Enhar sen kaç yapıyorsun? 1. Enhar.
Ben
Enhar.
Enhar hadi geç ortadasın.
18 iki tane yaparım. Bak ben 18.
Enhar ortada.
Ben 18 iki tane yaparım.
Tamam yapıyoruz işte. Ha?
Hadi başlayalım. Evet.
Hadi.
Tamam. Enhar ortadasın.
Hadi başlıyoruz.
Ben bir tane daha sektireyim. Bir dakika.
Hadi Nihat. Enhar'ı vuracağız. Enhar'ı.
Lokman çizgini de. Lokman senin çizgin burası mı?
Benim çizgim burası.
Ama gel gel sen de oruçlusun şimdi susama. Gel. İstersen gölgeden yap.
Tamam benim çizgim gölge.
Evet.
Sen de ağacın oraya git Nihat Eymen.
Nihat evet senin de ağacın orası.
Evet.
Lokman ben şöyle çekeyim.
Evet tam çöz. Enhar'ı vuracağız.
Enhar kaç kaç.
Hadi vur Nihat Enhar'ı. Biraz daha gel.
Hadi Enhar. Enhar. Enhar kaç, aferin Enhar.
Alttan vur.
Enhar aferin sana Enhar.
Vuramadık. Hadi Nihat.
Enhar sen çok güçlüsün he. Lokman can tutabilir değil mi?
Evet tutabilir.
Enhar kaç Enhar.
Vuramadık. Enhar biraz o tarafa git ama. Kaç biraz.
Enhar abinin yanına koş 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 koş.
Ya abinin yanına koş.
Bak Lokman'a gelince.
Abinin yanına doğru koş.
Aa, bak Lokman'ın yanına gelince abin oraya. Evet işte bu, aferin Enhar.
Ya geçiyor işte.
Gel gel o kadar da işte bu kadar.
Hadi lan.
Vur Nihat onu vur.
Şimdi abinin yanına kaç kaç. Vurdu. Vurdu mu?
Değdi.
Aa! <laughs>
<laughs> Değdi.
Bende.
Şimdi hadi abin de. Enhar abini vur hadi koş.
Nihat Eymen'i vuracağız. Enhar geç o tarafa.
Enhar koş koş abine acımayın tamam mı? Onu vurun. Hadi ne Enhar hadi. Nihat Eymen bu kadar gülme. Şimdi sen de vurulacaksın.
Evet. Ve seni de kafandan vuracağım.
Nihat Eymen en zoru kim? <laughs>
Gel biraz daha gel.
Gel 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 gel.
Zıpla.
Can oldum can.
Aa, yerden aldın olmaz.
Yere değdi. Yere değdi mi can alma yok, tamam mı?
Yer. Hı hı.
Evet havada mı?
Aa işte bak böyle bak öyle olunca.
Böyle. Böyle hava sayacağım.
Lokman vur artık şu Nihat'ı.
Gel biraz. Niye Enhar gel biraz.
Enhar gel gel.
Gel biraz, biraz daha gel. Gel gölgeye doğru gel.
Gel gel gel. Şimdi at.
At şimdi. Sert at.
Enhar böyle olmaz ki Enhar. Abini vuramayız ki Enhar.
Enhar vur.
<laughs>
Enhar vur onu.
Vur Enhar vur. İşte böyle aferin Enhar sana. Oo, bitti bitti hayır.
Sayılmaz, sayılmaz. Hayır, hayır, hayır.
Enhar ayağına değdi Nihat Eymen olmaz.
Hayır sayılmaz.
Ama Nihat Enhar'ın da kafasına değdi.
Öyle bir şey yok.
Oldu.
Sıra bende.
Hadi. Nihat Eymen Lokman'a bayağı hızlı vurun.
Lokman bende top var.
Abi sen vur ben kaçacağım.
Enhar öyle olmaz ama.
Sen atacağım elle. Hop. <laughs>
Ya.
Hadi Nihat Eymen.
Ya. Ya.
Nihat
Aa can
Ya.
Eymen.
Ya tutulmaz ki Lokman. Lokman abi de tutulmaz ki.
2.
Ya Enhar ayakla vurmuyorsun.
Ya.
Ama Nihat Eymen yerden vursanıza.
Ya.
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 Şunun haline bak.
3 canım var. 3.
Ya. Ya en Allah senin ben yapacağın şey ya.
Aa,
3 canım var. Hop.
Ya.
değdi. Değdi. İki tane kaldı. Nihat değdi değdi.
Hayır değmedi. Biraz daha.
Değdi. Nihat Lokman biz gördük değdi. Nihat Eymen.
Tam olmaz.
Değdi mi?
Değdi vallahi.
Değdi değdi.
Tamam 2 tane canım var.
Ya Nihat Eymen.
Ya. Ya ama böyle dur ya.
İnşallah.
Nihat Eymen sen yerde bak Enhar vermiyor. Enhar can vermiyor sen veriyorsun. Yerden yerden.
Ya.
Lokman.
Ya atılmaz ki.
Oy.
<laughs>
Değmedi.
Hadi Nihat Eymen sert sert.
Değmedi.
Ya. Of Allah.
Aa, evet arkana bak. Bak Nihat Eymen. Aferin Enhar kandır onu öyle kandır. Evet evet evet.
Enhar öyle kandı.
Lokman. Lokman sen kanmazsın değil mi?
Evet.
Nihat Eymen.
Ne oldu?
Lokman bir şey oldu baksana Lokman.
Ne oldu?
Lokman Nihat'a bak.
Ne oldu?
<laughs>
2 tane kaldı.
Yo bir tane.
Daha 2 tane canım var.
İki tane kaldı.
Gel.
Nihat Eymen. Çok başarılıydın aferin sana.
2 tane var. 2 tane daha var. Al.
Lokman Enhar'a da bir şey oldu Lokman.
Beni kandırıyor. Yok inanmıyorum.
Lokman hayır gerçekten bacağına bir şey olmuş. Lokman.
Kanıyor böcek. Böcek.
Ya kaç oldu?
Bir tane kaldı canım.
<laughs> Aferin size. Nihat Eymen yerden at ya bir daha can verme.
At.
<laughs> Nihat Nihat koş koş koş. Ya Nihat. <laughs>
Enhar beni tutuyor.
Ama Nihat Eymen aferin. Enhar koş. Enhar koş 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 koş. Olur olur. Hayır Enhar koş bak gidemiyor. Aa, ya Enhar can tuttu. <laughs>
Ya.
Hadi.
Ya.
Hadi beni tuttuktan sonra penaltı atışı yapacağız.
Ya. Tamam hadi.
Tamam mı?
Enhar. Enhar. Enhar tut.
Ay ya. Lokman abi.
Nihat Nihat koş koş. Nihat tut Enhar koş. Ayağına vur ayağına. Evet vurdu Enhar tamam aferin sana.
Son bir kar.
Lokman. Lokman. Lokman nasıl planlar?
Çok güzel.
Enhar gel gel. Sıra sende şimdi.
Hadi Nihat penaltı atışı yap.
Aynen daha bitmedi.
Tamam biraz da penaltı atışı geçeceğiz.
Tamam Enhar git bir tane de sen vur Lokman'a.
Ben Lokman.
Lokman sen de vurul artık ya. Enhar koş. Evet Enhar vur. Enhar vur. Aa Enhar ya. Enhar koş koş hadi vur. Ha tamam hadi bitti tamam. Alkış. Lokman gerçekten sen oynayamadın. Evet.
Şimdi ne yapalım?
Nihat Eymen gerçekten planınızı çok beğendim.
Penaltı atışı yapalım. Ben kaleye geçeceğim. Evet, ben
Gerçekten.
Tekrar oynayalım.
Lokman ama Enhar'ın kurnazlığına ne demeli? Enhar buldu bu yöntemi.
Şimdi nasıl penaltı atışı? Kale yapalım kendimize bir tane.
İstersen karşıya geçelim Lokman.
Taş var burada.
Lokman karşıya geçelim mi? Karşıda gölgeler de var.
Yok burası güzel.
Emin misin?
Tekrar can can oynayalım ya.
Ama şimdi gol atma oynayalım.
Sonra.
Gol atma. O zaman ne yapalım Nihat Eymen? İkinci partta görüşmek üzere. Nihat Eymen ikinci parta geçelim mi?
Geçelim.
Hadi geçelim.